Gelişmiş reçete fonksiyonu. Diğer reçete metotlarında hatırlayacak olursanız on altı bit reçetede her bir reçete değişkenin uzunluğu on altı bit bir word uzunluktaydı. otuz iki bit reçetede ise bu durum her birinin uzunluğu otuz iki bit yani double word'tü. Gelişmiş reçete fonksiyonunda ise artık böyle bir zorunluluk karşımızda yok. on altı bit, otuz iki bit, floating, unsigned decimal ya da char gibi her bir değişkeni farklı farklı tanımlayabileceğimiz bir reçeteleme metodu karşımıza gelmekte. Bu bilgiyi verdikten sonra gelişmiş reçeteye nereden ulaşıyoruz? Seçenekler menüsünden reçete bölümündeki gelişmiş reçeteden ulaşabileceğimiz gibi sol taraftaki proje ağacından da gelişmiş reçeteyi çift tıklamak suretiyle e, reçetemizi açabiliriz. Gelişmiş reçete, dikkat ederseniz karşımıza bir nevi otuz iki bit reçete formatında geldi. Yeni butonuna, yeni reçete butonuna bastığımız zaman yeni bir reçete oluşturacağız. Buna bir isim vermemizi istiyor. Eğitim ismini verelim. Reçetemiz beş değişkenden oluşsun ve toplam otuz farklı e, grubumuz olsun. otuz farklı değişken e, reçetemiz olsun. Yani her bir reçetemiz beş değişkenli, toplam otuz tane reçetemiz olacak. İleri dediğimiz zaman dikkat ederseniz artık beş tane değişkenimiz karşımızda ama bize bunların her birini seçmemizi istiyor. Örneğin bir birinci reçete unsigned decimal, ikinci reçeteyi örneğin işaretli desimal olarak seçebiliriz. Üçüncü reçeteyi unsigned decimal olsun fakat otuz iki bit olsun, iki word uzunlukta. Üçüncü reçete örneğin yine floating olsun, uzunluğumuz iki olsun. E, dördüncü reçetemiz de örnek olarak char olsun. Dikkat ederseniz bakın her türlü durumunu ayrı ayrı burada özetlemiş olduk. Buradaki uzunluk kısmından da karakter uzunluğunu, word uzunluğunu vermemiz gerekiyor. Burada örneğin on karakter için biz on word, on word tanımlamasını gerçekleştirelim. on word tanımlamasıyla yirmi karaktere kadar burada tutabiliyor olacağız. Unsigned decimal, signed decimal, word word şeklinde ee, yine unsigned decimal otuz iki bit, floating otuz iki bit ve char değişkeni olarak karşımızda. Eğer ki gerek duyulursa floating veya unsigned decimal'de word uzunluğunu dört seçmek suretiyle quad word yapıda da reçeteleme işlemini gerçekleştirebiliriz. Böyle bir kabı oluşturduktan sonra bitir butonuna basıyorum. Bitir butonuna bastıktan sonra reçetemi aktif etmek için diyorum ki D beş yüz benim reçetemin adresi olsun. Evet, bakın reçetenin adı, örneğin birinci reçetemizin adına Delta ismini verelim. İkinci reçetemizin adına Delta Türkiye'den gelsin. Türkiye verelim. Üçüncü reçetemiz eğitim olsun. Dördüncü reçetemiz de benim ismim olan Uğur olarak isimlendirelim. Diğer bütün recipe no name'lerde de bu şekilde e, farklı farklı isimler verebiliriz. Gördüğünüz gibi bu reçete mantığında artık reçete ismi karşımıza gelmekte. Yani biz artık her reçeteye farklı farklı isimler tanımlayabiliyoruz. Yine burada e, reçetelerin e, sütunlarına ayrı ayrı isimler verebiliriz. Örneğin birinci değerimiz sıcaklık olsun. Bunlar eşleşmeyebilir şu an. Tamamen eğitim amaçlı bir düzen yaptığım için e, burada gösterme amaçlı veriyorum. İkinci değişkenim basınç değişkenim olsun. Üçüncü değişkenim e, örnek pozisyon olsun. Dördüncü değişkenime de şöyle yapalım hatta. Şuradaki değişkenime pozisyon, buradaki değişkenime de hız olarak tanımlattıralım. Buradaki eğer ki karakter gireceksek görmüş olduğunuz gibi e, sistem üzerine tıkladığınızda her birinin yirmi byte uzunluğunda, yani yirmi karakter olduğunu bize gösteriyor. Yani on word'ün karşılığı aslında yirmi byte, yirmişer byte'lık bir e, isim girebiliyoruz. Burası da e, barkod olarak isimlendirelim. Düzeltiyorum. Bar, evet. Barkodumuz olsun. Örneğin ürünün barkodu bu e, karakterin içerisinde saklanmış olsun. Böyle bir yapı kurduk. Reçetemizi aktif ettik. Birden fazla grup oluşturmak istersek yine yeniden ekleyip burada farklı farklı grup reçeteler oluşturabiliriz. Ben şu an bir grup içerisinden anlatacağım ama birden fazla farklı grup mantığını otuz iki bit reçetede göstermiştik. O eğitim videosundan faydalanabilirsiniz. Benzer durum onun içinde gerçekleştirilmekte. Evet, screen bir sayfamıza gelelim ve reçetemizi burada e, hazırlamaya başlayalım. Giriş elementleri içerisinden bir tane sayı gir elementini alıyorum. Benzer mantıkla ilerlemek için. Bunun tipini standarta getiriyorum. Adres kısmından internal memory'den bakın isimler değişti. Recipe no'ydu, artık E N recipe no oldu. Yani artık gelişmiş reçetede recipe değişkenleri değil de kendine özgü E N recipe değişkenleri kullanılmakta. Öyleyse E N recipe no'yu buraya tanımladık.
Daha sonrasında bir buton daha ekleyelim. Bir butonumuz da değer arttır butonu olsun. Değer arttır butonuyla da reçetemizi değiştirebiliyor olalım. Buradaki değer arttır butonuna da gelip adres kısmından giriyorum ve E N recipe no tanımlıyorum. Bunun da artacağı değer yüz olarak ayarlı. Bildiğiniz üzere biz ne kadar yüz yapsak reçetemizin uzunluğunu şu an otuz tanımladıysak otuzdan ileri zaten gitmeyecek. Reçetenin şey, butonun üzerinde de artışı simgelemek için şöyle bir buton ekliyorum. Yine bir buton daha ekliyorum. Bu butonum da değer azalt butonum olsun. Değer azalt butonunu buraya koydum. Değer azalt butonuma da E N recipe no ismini verdim. Azaltma işlemini gerçekleştirecek. Buradaki yazı kısmına da yine görmüş olduğunuz gibi şeklimi verdim. Aynı ölçeklendirmeyi gerçekleştirmek için evet gerçekleştirdik. Aynı noktadan hepsini hizalayalım. Hizalamayı da yaptık. Birbirine de şöyle yatay olarak yaklaştıralım. Artık reçetemizin kontrol e, algoritmasını butonları aracıyla kurmuş olduk. Burada ikisinin yüksekliğini aynı yapalım. Evet, daha güzel durdu. Evet, reçetemizi şu an eklemiş olduk. Reçeteyi ekledik. Artık reçetemizin yanında burada şöyle bir durum daha var. Bir tane karakter göster ekliyorum. Bu data gösterge elementlerinden alfanümerik göstergesini ekliyorum. Bununla da reçetemin ismini okuyacağım burada. Bunun üzerine tıkladığım zaman standart kısmına giriyorum. Standart kısmından yirmi karakterde hatırlayacak olursanız karakter uzunluğumuz. Okuma adresi kısmından direkt olarak değişkeni var. Bakın E N recipe no name bunu karşıma getirecek. Burada e, ilgili ayarı yaptıktan sonra yazı kısmından da hatta şöyle küçük yapalım. Ekrana sığacak şekilde olsun. yirmi karakterimiz burada karşımızda. yirmi karakteri de artık bunun içerisinde görüntülüyoruz. Bir diğer duruma ilerleyelim. Bir tane buton ekleyelim. Şey düzeltiyorum, bir değişken ekleyelim. Bu değişkenimize birinci değişkenimiz olsun ve adres kısmına giriyorum. E N recipe sıfır ismini veriyorum. E N recipe sıfır ismi verdikten sonra yazma adresine. Bu birinci değişkenimizin uzunluğu neydi? Word'tü. Bunu hatta şöyle yapalım. Çoğaltalım. Çoğalttığım zaman bütün hepsini Word olarak uzatsın. Evet. E, son değişkenimi siliyorum. Çünkü bu bir char değişkendi. Barkodumuz olacaktı içerisinde. Şöyle kısaltmak istiyorum. Şunları tekrardan çoğaltacağım.
Evet, çoğalt diyorum. beş uzunluk değil. Şuradan dört uzunlukta çoğaltma işlemini yaptım. Bakın E N recipe sıfır burada. E N recipe bir, E N recipe iki ve dört. Burada hatırlayacaksanız burada birinci word, ikinci word, üç ve dördümüz double word, dördüncümüz hatta floating'ti. Öyleyse bakın adres değişmiyor. E N recipe ikiyi direkt olarak double word unsigned decimal diyorum. Buradaki e, ikinci değişkenim word signed decimal'di. Hatta bunun da eksi değerlerini burada tanımlattırıyorum. Ve son değişkenim de floating'ti. Floating seçimi için double word'ten floating'imi seçtim. Floating'de de şöyle diyorum, üçe iki gibi bir e, durum göstersin. Hemen şuradaki ayarımızı da yaptıktan sonra görüntüledik. Gördüğünüz üzere artık dört tane değişkenim ve son değişkenim olan barkod girişiyle alakalı. Buradan isterseniz direkt barkod gir elementini kullanabilirsiniz. Ben karakter girden şu an bu durumu simüle etmek için e, ekleme işlemini gerçekleştireceğim. Ve bunun adres kısmına geliyorum. Adres kısmından E N recipe sıfır bir iki üç, bu da dört olacaktı. dört olarak tanımladım. Şunu standart yapıyorum. Karakter uzunluğum yirmi karakterdi. yirmi karakterlik bir e, uzunlukta barkod kaydedeceğiz. yirmi karakterimi buraya seçtim. Daha sonrasında şu yazı kısmından da on iki fonta düşürelim. Çok aşırı büyük görünmesin. Aynı yüksekliğe getirelim. Ve aynı yukarıdan hizalamayı yaptıktan sonra şöyle yaklaşımını gerçekleştirelim. Evet, reçete datalarımızı tam tanımladık. Buradan çizim elementinden karışmaması için üst kısmına diyorum ki reçete dataları. Evet, reçete datalarımız tanımlanmış oldu. Şimdi bunları P L C dataları şeklinde kopyalayalım isterseniz. Kopyaladık. Alt tarafa yerleştirelim. Üzerlerinde düzenleme yapacağım. Ee, sadece formatları aynı kalsın diye kopyalama yaptım. Buradan da diyorum ki P L C dataları. Sonuçta reçeteyi P L C'ye transfer edeceksek P L C'deki halini görmemiz lazım. Adres kısmına ne tanımlayacaktık? Hemen kontrol edelim. D beş yüz. Şimdi kontrol ettiğimiz zaman bu D beş yüz, ikinci D beş yüz bir, üçüncü D beş yüz iki ama uzunluğu iki olduğu için D beş yüz üç olmayacak. Burası dört olması lazım. Çünkü iki word kapladı. Burası D beş yüz dört, iki word kapladıysa burası D beş yüz altıdan itibaren oluyor. Öyleyse hemen ona göre adreslememizi gerçekleştirelim. Diyorum ki birincisi D beş yüz, ikincisi D beş yüz bir, Evet, D beş yüz birimizi yaptık. Üçüncümüz D beş yüz iki idi. D beş yüz ikimiz. Üçüncü, burada dördüncümüz artık iki atlamamız lazım. Çünkü floating, düzeltiyorum, double word olduğu için iki word kaplayacak. D beş yüz üç olmayacak da D beş yüz dört olması gerekiyor. Biraz önce belirtmiştik. D beş yüz dört dedik. Burası da iki word sonrasına denk gelen D beş yüz altıya tekabül eder. D beş yüz altı. Evet, adreslememizi gerçekleştirdik. Bunları da tamamladıktan sonra ne kaldı? Butonlarımız. Bu butonlarımızı da hemen ekleyelim. Sabit ata butonu ekleyelim. Ve e, bu sabit ata butonunu reçete transferi için kullanalım. Yapılandırmanın içerisine girdiğimiz zaman hatırlayacak olursanız kontrol bloktan auto reset flag aktif ediyoruz. Daha sonrasında auto reset flag aktif ettikten sonra kontrol blok kısmından hemen şu kontrol blok adreslerini aktif ediyoruz. Kontrol blok adreslerini aktif ettikten sonra bakın gelişmiş reçete kontrolü ayrı bir yerdedir. Yani reçete kontrolünden bağımsızdır gelişmiş reçete kontrolü. Gelişmiş reçete kontrolü bit bir yine reçete oku, bit iki reçete yaz. Yani iki ve dört değerini kullanacağız. Burada da sekiz, D sekiz adresini bu amaçla kullanacakmışız. Öyleyse birincisinde diyoruz ki D sekizin içine iki gönder. Bunu kopyalıyorum. Buradan da diyoruz ki D sekize dört gönder. Hemen tekrar kontrol edelim. Hangisi oku, hangisi yazdı. Aklınızda soru işareti kalmasın. Reçete kontrolden diyoruz ki birincisi okuymuş, ikincisi yazmış. Hemen bunların isim açıklama kısmına oku ve yaz şeklinde ibaremizi ekleyelim ve tamamlayalım. Evet, reçetemizi oluşturduk. Buyurun beraber reçetemizin bir çalışmasını gözlemleyelim. Birinci reçetemiz, değerlerimiz örneğin beş, iki, dört, floating altı nokta dokuz olsun. Buradan da şöyle bir barkodumuz olsun. Evet, barkodumuzu da eklemiş olduk. Reçete, ikinci reçeteye gelelim. İkinci reçetemizde böyle bir değerlerimiz olsun.
Evet, reçetemizi yaptık. Böyle bir barkodumuzu yine burada sanki okunmuş gibi olsun. Dikkat ederseniz birinci reçete ve ikinci reçete şeklinde karşımızda. Hangini istiyorsak bakın isimleri de karşımızda. Bir numara reçetenin ismi Delta'ymış. iki numaralı reçetenin ismi Türkiye. üç numaranın eğitim. dört numaranın Uğur. beş numarada isim vermediğimiz için rakamsal olarak beş karşımıza gelmiş. Reçeteyi yaz dediğimiz zaman bakın bu reçeteler P L C datasına gitti. Yine ikinci reçeteyi yaz dersek ikinci reçete gelmiş oldu. Keza üçüncü reçeteye gelip de oku dersek bakın onu buraya tamponlamış olduk. Tamponladıktan sonra istediğimiz yerden mesela diğerlerini sildirttirip küçük değişiklikler yapıp burada modifikasyonlarla örneğin bu kırk beş nokta yetmiş dört, burası da doksan sekiz olsun, bura yetmiş yedi olsun gibi bakın reçeteyi de modifiye etmiş olduk. Böylelikle biz reçete datalarını kullanmak suretiyle e, P L C'ye hem reçeteyi gönderdik hem de P L C'deki dataları çekip görüntülemiş olduk. Ama dikkat ederseniz burada reçetenin ismi sadece okunabilir moddadır. Sadece okunabilir modda olması sebebiyle de gelişmiş reçetenin içerisinde ne yazdıysak burada biz o isimleri okuduğunu e, unutmayalım. Bu değerler recipe no name, yani burada vermiş olduğumuz recipe no name değişkeniyle sadece okunabilirler. Yazma ile alakalı metodu mevcuttur. Yazma metodu burada görmüş olduğunuz programın altındaki main'de e, Lua script dilinde yazma yapıyorsunuz. Aslında çok basit metotları vardır. E, bu basit metotlar vasıtasıyla siz isterseniz bu recipe no name'leri değiştirebilirsiniz. Bununla alakalı e, anlatımın olduğu Lua script videomuzu izlerseniz orada bir e, recipe no name değişkeninin nasıl değiştirildiğini ve bunun için gerekli olan makro satırlarını göreceksiniz. Bu şimdi konumuzda e, ben Lua script'i karıştırmak için e, bu olaya değinmiyorum. İlgili bahsettiğim videoyu e, eğitim videoları içerisinde aratırsanız orada mevcuttur. Lua script kısmında buna ulaşacaksınız. Evet, reçeteyi buraya ekledik. Ben diyorum ki bir tane sayfa ekleyelim. Çünkü özel bir durumumuz var. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Yeni bir sayfa daha ekledim. Bu sayfaya bir geçiş verelim butonlardan. Diyorum ki sayfaya git butonu. Sayfaya git butonuyla evet iki numaralı sayfaya gidelim. iki numaralı sayfaya geldikten sonra şuradan da hatta sayfaya git butonunu kopyalayalım. Bu da bir numaralı sayfaya gitsin. Bazı kopyala yapıştırları yapıyorum çünkü sağ klik elementlerden ekle demektense daha hızlı operasyon olabiliyor. Bakın burada reçeteyi listelemek için listenin içerisinde özel E N Recipe görüntüleyici mevcuttur. E N Recipe görüntüleyici ile burada bakın ekleyelim. Biz reçeteyi burada rahatlıkla gösterebiliriz.
E N Recipe'ın üzerine tıkladığımız zaman işte örneğin sadece okunabilir yapabilirsiniz. Hangi grubu okuyacak örneğin? Bir numaralı grubu. Dikkat ederseniz recipe G değişkenine biz değer vermedik ama varsayılan değer verilmezse bir numaralı grubu çağırır. Evet, bu da bir numaralı grup reçetesini oku tarzında, göster tarzında bir tasarım olmuş olsun. Buyurun nasıl davrandığını gözlemleyelim. Bakın burada girdiğimiz zaman okuyor. Bir numaralı reçete, iki, üç, dört, her birinin isimleri karşımızda, sıcaklık değerleri. Bakın ama değişkenler dikkat ederseniz sadece okunabilir yaptığımız için değiştirilemiyor. Burada bir değişikliğe izin vermiyor. Eğer ki element üzerinde değişiklik yapmak isterseniz okunabilir kısmını kapatırsınız. Bunun eğer ki okunabilirden çıkartırsanız bu sefer değişiklikleri de yapabilirsiniz. Çift taraflı bu değişikliğe izin veriyor olacaktır. Şimdi ben değişiklik yapılabilir haline getirdim. Onu da göstermek istiyorum. Toplam otuz tane reçetemiz olduğu için otuzunu birden okumuş. İşte bir numara sıcaklık değeri on iki, basınç değeri sekiz, işte hız değeri bin beş yüz, barkod değeri bakın burada bir barkod tanımlayalım. Bu durumu size göstermek için şuradan hızlıca yapıyorum. altmış altı nokta kırk beşte bizim pozisyonumuz olsun milimetre gibi. Bakın birinci satırı doldurduk. Aynı satır bakın buraya geldi şimdi. Aynı değerler burada. Ya da iki numaralı satırı dolduralım. E seksen sekiz kırk beş otuz üç, burası yetmiş dört nokta sıfır ve barkodumuz. Evet, ikinci numaralı e, reçetemiz de buraya gelmiş oldu. Üzerine değişiklikler yapabiliriz. Örneğin Uğur'u elli beş yaptık. Uğur'un değişkenlerini bakın burada tanımlıyoruz. Bununla alakalı işte e, barkodumuzu da buradan tanımladığımızı düşünelim. Bazı değerleri elle şu an tanımlıyorum. Evet, Uğur'la alakalı bakın burada değişimi yaptık. Yine buraya gelip baktığımız zaman şu isimden Uğur'un burada değiştiğini rahatlıkla görmüş olduk. Gördüğünüz gibi reçetelerimi, reçetelerimizi biz burada e, değiştirmek suretiyle hem okuma hem de yazma şeklinde burada görüntüleme işlemlerini E N Recipe e, görüntüleyici üzerinde de yapabiliyor olduk. Dikkat ederseniz buradaki Recipe no name değişemez. Üzeri tıklansa da değişmez ama diğerlerinde bakın değiştiriyorsunuz. Bununla alakalı değiştirme operasyonu e, Lua script ile alakalı videomuzu ister izlediğinizde göreceksiniz. Birkaç script yazmak suretiyle birkaç satırlık script rahatlıkla bu ismi de operatör tarafından değiştirilebilir hale getirebiliyor olacaksınız. Burada da e, gördüğünüz üzere gelişmiş reçete fonksiyonunu incelemiş olduk.